Aynen.
Olmaz.
Niye?
E.
Hadi Şamil videonun açılışını yap.
Oo.
Nereye gidiyoruz?
Evet arkadaşlar, bugün sizle tek atan Jinx oynayacağız. Oldu mu?
Oldu.
Evet arkadaşlar, bugün özel alana gideceğiz, yüzeceğiz. Oğlum çok zormuş lan. <laughs> Yo, niye zor?
Ama en iyi Şamil yapar.
Lan amca aç şunu.
Şamil hadi yap.
Ya dalaşma.
Şöyle.
Hadi lan Şamil.
Vallahi utanıyorum Yasir abi, ben taklaları ta, taklalarımı göstereceğim ben.
Neyi utanıyorsun oğlum? Sadece taklama atacaksın yani.
Ee,
Arabada he öyle duruyor.
Kamil Altı Tufan takip edin.
Yani ner nereden şey yaptın? Nereden aldın?
Çeşmede.
Kaza yapma Tufan.
Ya. Oy oy nereden nedir bu güzellikler nedir?
Öyle deme canım. Bizde kim lan?
Emmoğlu. Oğlum öylesine söyledim.
İşte geldik.
İşte geliyor.
E, kalbimi açarım gelince arabada.
Beni çek şöyle kaslı.
Yasir çek bakayım babayı. Ho!
Hava ne tarafa doğru gidiyor abi?
Orman direkt.
Anam ayağımı.
Herkes hava ne tarafa doğru gidiyor görebilen var mı?
Ben oradan kimse inemez.
Aha ya bayrağı var.
Neyi görmeye çalışıyorsun Şehit?
Bu tarafa geliyor.
Yağmuru mu?
Hava diyorum, hava, rüzgar demiyor.
Hava böyle.
Rüzgar.
Rüzgar nereye giderse hava o tarafa gider abi. Allah Allah.
O zaman
Şanlı bayrağımız. Şelalemiz şu aşağıda.
Bu alemde kardeşim çok.
Şurada.
Evet arkadaşlar, buraya gelmek için üç saat yol çektik.
Kamil.
Şimdi bu geldiğimiz yerin ismini bilen var mı? Şamil!
Özal
Nereye geldik biz şimdi?
Biz şimdi Çiseli Şelalesi'ne geldik. El müdür, yeni adı Bilgili.
Çiseli Şelalesi nerede?
Eski adı El müdür.
Birinizi alın, ben şuraya gideceğim. Şuradan bir bakacağım aşağı.
Biz nereye gidiyoruz?
Vallahi
Siz şuradan aşağı dolanacağım.
Şey sen de şuradan aşağıda in, oradan karşıya geç.
Çekim yapılacak yer orası. Aşağısı. Ben şu, şuradan bakacağım.
Şehit diyorum ki buradan aşağıya şuradan yan git sen de. Ne oluyor ki?
Zor yol değil mi?
aman aman.
Şimdi burada biri kayıyordu. Kazıklar koydu. Düşüyorlar, kayıyorlar aşağı doğru.
Şu an yollarımız çok zorlu. <laughs> Hiç alakası yok tabi. Yağmur yağdığı için. Uh! Lan buradan ne bisiklet sürüyor lan bu aşağı Şamil? Bisikletle ne biliyorum burada?
Bir yerde götümle çıkarırsın direkt.
Ne oluyormuş ki?
Buradan bisikletle çıkarsın ama.
Bura çiman kaya çiman, dikkat edin çimandan gitmeyin. Ben burada bir kolumu kıracağım gibi geliyor.
Daha bir de çimen de kayar, çimen.
Ş Şamil'e bakar mısın? Mıy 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 yürüyor. Allah senin cezanı vermesin.
Kara bu kontrol.
Ayağında terlik var lan. Kontrolmüş. Lan bayağı indik ha.
Aha işte köpek oradan koşuyordu, biz buradaydık. Arada elli metre falan var. Aha burada, oradan aşağı yardırıyordu köpek.
Karşıdan.
He.
Sen de korktun değil mi?
Korkmadım işte. Çok garip bir şey oluyor böyle hani köpek biraz yakın ama hiç korkasın gelmiyor çünkü uzak.
Şamil biz başka bir yerden gitmiyoruz mu Emo? Ben karpuzla düşeceğim amına koyayım.
Karpuz tam ittiler emmi oğlum. Aman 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 aman.
Benim ayakkabının altı kayıyor ya evde.
Aman aman Ali Rıza.
Nasıl oryantalcisin sen ya? Böyle olur mu ki ya?
Tadımız kaçmasın. Harbi mi?
<laughs> Ya hadi hadi.
Birazdan mıçı bükeceğim Yasir. Aşağıda mıçı varmış.
Bırak bu ayakları Şamil.
Bakın bakın.
Basma yerleri de var lan, ne güzel değil mi? Ping ping ping.
Öğrenden iniyoruz la. Seyit abi şimdi oradan atlayacak mı?
He.
Oğlum sakatlık çıkartır. Vallahi bak Ali şuna git bir şey söyle.
Yok yok atlamaz, bakmaya gidiyor.
Al. Ha.
Dedi ki çoluk çocukla geldim ben amına atlamıyorum.
Oo shit. Orası hiç derin değil ha. Bakalım ne olacak. Hiç bilmiyor vallahi öyle. Kadar kayıp geldik. Şehit! Şehit! Dik girme, direkt kollarını aç. Bekle. Hayır hayır sakın ha. Hiç derin değil, aha bu kadar. Birazdan şehit atlayacak oradan. Bekle dur. Ben bir yerleşeyim. Kamerayla yerime yerleşeyim. Dur dur. Atla atla. Şimdi hep beraber şelaleye gidiyoruz, uçacağız.
Atlayacağım arkamda korktum biliyor musun?
Aha buralarda vurdum ben.
Yakıyor.
Yakmadı.
Kulağım yandı.
Ben de oradan çat diye vurmadım. Öyle oldu.
Atla atla hadi.
Hadi Kamil.
Hadi.
Hadi. Hadi
Dur.
İstediğin yere atla, hiçbir şey olmaz. Ali.
Oğlum bir dakika.
Ne güzel mi?
Kamil atla, çok güzel.
Hadi gel.
Gel gel.
Hadi gel gel. Yo yo gel gel atla. Vallahi atla bak. Ben... Kamil ayağa kalk atla. Bir saniye sürüyor, bir saniye. Allah'ını seversen ya. Kamil besmele çok besmele. <laughs>
Tufan. Ayaklar Tufan.
Sen şuna çeksene Halim.
Tufan ayaklarını yere basıyor.
Tut tut. Tut. Ben bu gidip koyayım.
He, ayağın değiyor geri çıkıyor.
Halim. Ekran gidince şuna basacağım, tamam mı?
He?
Ekran gidince buna basacağım.
Tamam.
Öne hep şey olmuş ya lan, şiş olmuş ya.
Tufan. Bekle.
Onlar atlamaz ki oradan.
Lan sen sen var ya çok döndüm ya.
Tamam işte tepeye çarptın mı?
Fazla döndüm he. Şö şöyle oldu sırtım.
Acıdı mı?
Yok. Ön taklayı atarım aslında biliyor musun? O daha kolay. Şöyle, şöyle diyeyim, biteyim.
İyi de çok dönersin belki.
Yok, onu attığın zaman ayaklarının üstüne düşüyor.
Ananı satayım, fena zevkli.
Hiçbir şey yok ama değil mi? Ayağını yere bastın geri çıktın değil mi?
Emmoğlu gel.
E, elini, elini iyi vurdun ama.
Yok yok, sen böyle
Baksana yandı bile amına. O zaman pozumu vereyim.
Baba nasıl?
Ver.
Baba nasıl atladı ama?
Ya yemin ederim var ya atlarken.
Çek Kamil çek, Kamil çek.
Emmoğlu gel. Emmoğlusunun habı.
Geliyor, geliyor. Geliyor.
Oo!
Oo!
Hadi lan, hadi Kamil.
Şamil.
Kamil.
Şamil. Şamil.
Kamil.
Gel.
Evet.
Bence bir parka gidelim ondan sonra.
Bence Fatih suyu varsa bir sonra atlayak.
Şimdi kesmedi. Bir daha atlayacağız. Bu sefer kamerayla atlayacağız.
Kamerayla mı atlayacaksın?
Ee, geçirmiyor musun?
Niye? Oğlum buranın ne var lan? Kıl ne arıyor lan?
Beyaz tüy çıkıyor benim buramda.
He.
Şu an hep sesimiz hep hışır hışır biliyor musun? Hiç güzel değil.
Nasıl çıkıyor acaba fotoğraflar?
Çok iyi.
Bakayım.
Deremize geldik. İşte suyun geldiği yer.
Yasir karpuzu aşağı.
En son şelale dökülüyor. Karpuz patlar patlar. O karpuz yine geri girer. Patlar, atmayın.
Yasir beni çek Yasir.
Bir dakika dur.
Ya buraya herkese benim çekimimin mantığına gir.
Bekleyin oğlum, önce şelaleyi göstereceğim ya.
Hadi bak.
Allah Allah. Önce bir tanıtım yapalım. İşte buralar.
Yasir karpuzu atlayak lan.
Şelale buradan yavaş yavaş dökülmeye başlıyor. Buradan böyle tırmanıyorlar.
Lan atla.
Hadi. İzin gitti yol var ya bak. İzin gitti yol.
Nereye?
Lan bir yol gidiyor şuraya şey.
Tam onun ucuna.
<coughs> Yok ileri atla, korkma. Burası derin değil, ilerisi daha derin.
Nerede?
Tufan. Bak üç metre ileri atla, üç metre.
Seyit abi. Seyit abi.
Ya Tufan.
Boy versene boy.
Hadi. Kanatları katmaya vale. Hadi bak çekti, çok güzel bir video çek.
Böyle, tam alimin önüne bak. Bak alimin bir metre önüne atla.
Sen göster.
Gülüm bak şehidin iki metre önü. Şehitle alimin arasında bir yere atla. Bak alim gösterecek. Alim oldu çok derin. Ben oraya baktım.
Yasir benim videom efsane olmalı, tamam mı?
Çok güzel.
Rahman'a gidiyorum.
Sıra bende. Vallahi onu yapabileceğimi hiç sanmıyorum. Aa!
Kamera daha önemli. Atlıyorum. Ya kamera pahalı ya, korkuyorum. Evet arkadaşlar, az önce izlediğiniz görüntüde e, görüntüler dünün görüntüsü. Bugün
Bugün
ne oldu bir bilin bakalım. Şöyle anlatayım. En son atladığım şeyde e, altta kaya varmış. Tek elimde kamera olduğu için ayaklarım hafiften öne gitti. <laughs> Popomu kayaya vurdum. Sol popomu, Allah'tan ortaya gelmedi. Onu vurunca kamera elimden bildiğim fırladı gitti. O sarsıntıyla. Bugün biraz ışık falan aldık. Bir de bugün hava güneşli olduğu için daha iyi gözüküyor suyun altı. Arkadaşım birisi suda yengeç ararken yengecin peşinden gidince kameraya götürmüş. Takdir ilahi işte.
Olacağı varmış.
He. Kameramızı bulduk. Bundan sonra görüntüler de bir gün sonraya ait. Ee, aynı zamanda o kameranın kaybolduğu gün ben suya dalmıştım. O daldığımda biraz derine gitmişim, bazı yerler derindi. Orada kulağımı su basınçtan biraz küçük bir delik açmış, patlatmış. Dün bayağı ağrı çektim eve gidince. Sızlandım bayağı. Şu an antibiyotikle ağrı kesici kullanıyorum. Şu sol e, size göre he, sol kulağım, şu kulağım şey yapmıyor yani. Tıkalı böyle hala. İyileşecek, bir ay, bir ayda falan iyileşiyormuş. İyileşene kadar bana su yok. Siz siz olun, kameranız suya düşünce kulaklarınızı kapatmadan suyun içine çok dalmayın. Belli bir mesafeden aşağı inmeyin. Böyle oluyor.
Hadi hadi. Atla. Aynen aynen.
Kaç oradan Mustafa? Değil sadece. Ağır otur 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 oraya otur.
Yandı herhalde lan. Bak ya. Oğlum bana mı konuşuyorsun? Buz gibi lan.
Yok lan.
Bana ne?
Ne diyecek lan başka?
Kan. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın diye.
Apa gerisini sen konuşabilir misin? Vereyim mi? Perşembe Yaylası'ndayız. Perşembe Yaylası'nda altlarında Çiseli Şelalesi var.
Yasir. Yasir beni çekin.
Oranın yüksekliğinin namını duyduk. İşi halletti.
Rakımı çok yüksek bir yer.
Ben de yanında fon
Şöyle çek, karşı dağları güzel çek.
Lan beni çek beni Apo. Fotoğraf çek Yasir.
Eğimi çok yüksek ya.
Manzarayı bulduğumuz yerde tabii fotoğraf çekiniyoruz.
Bunu da çeksene lan sen. Aa, he?
Tamam.
Ordu Tokat bölgesinde yaşıyorsanız ayda bir gelinebilecek bir yer.
Abi yolda ha.
Güzel, insanı, havası dinlendiriyor.
La oğlum gelme, düşersiniz, çok yüksek la.
<laughs> Ama hava her zaman iyi olmuyor tabii. Yağmur çok buralarda.
Apo düşen bak. Yükselmiş ya la.
İnerken çıkarken tabii sıkıntılar oluyor.
İbo çok kötü düşen bak.
Kayıp düşmeler falan oluyor. Değil mi Yasir abi?
Aynen.
Gelirken iki kişi düştü bizden mesela.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Beğendiyseniz kanala abone olmayı, beğenmediyseniz like atmayı <laughs> unutmayın.
See you.
Görüşürüz. Bir dahaki videoyu
Abone ol.
Like up, like up.
sabırsızlıkla bekleyin.
Çek çek. Abone ol zıbam.
Like at, gerizekalı olmadığını kanıtla. Arkadaşlarına göster Yasir X'in videosunu beğendim de. Arkadaşlarına göster gerizekalı olmadığını kanıtı.
Beğenmeyene dışla.
Şelaleye gelmeyen de vurduruyordur.
O buton kırılsın, kırılsın.
Eliyle beğenen bizden değildir.
Böyle zıbam zıbam yapın. <laughs> Yasir bence şöyle giden gelenleri de çek kanka bilgisayarda.
Buradan böyle çekineceğim.
Niksar, Diksar, Niksar.